Herkese tekrardan merhaba. Bugün günlerden 27 Temmuz 2022. Bugün ben Fatih Akgöz'ün misafiri olarak Çaybaşı Çay Mahallesi'ne geldim. Fatih bizim bölgemizin bal üreticisi. Çok güzel bir kestane balı üretmiş. Hem tattık hem test ettik. Bundan sonra Gezici Organik Tarım Okulumuzun günlük enerji ihtiyacını karşılamak adına karavanımızda artık kestane balımız var. Hem çayımız var hem kestane balımız var. Misafirliğe gelen çiftçilerimizi, misafirlerimizi dolayısıyla karavanımızda kestane balıyla ağırlayacağız. Ben şimdi Fatih'e bu yapmış olduğu başarılı iş dolayısıyla, biz Fatih'le epeydir tanışıyoruz çünkü. Gezici Organik Tarım Okulumuzun önümüzdeki dönem için planladığı bir sertifika vardı. Kısaca size ondan da bahsedeyim. Gezici Organik Tarım Okulu üretim yapan, üretime katkı sunan, sahada fındık dışında alternatif ürünler de üreten çiftçilerimize ziyareti esnasında artık bu katılım belgesinden verecek. Bu katılım belgesi nedir? Geldik, bu tarihi yazacağız. Ekolojik okuryazarlık, sürdürülebilir tarım ve doğa dostu üretim modellerini konuştuğumuz, birlikte paylaştığımız Fatih de artık bizim bir parçamız.
Evet.
Fatih, çok teşekkür ederim emeklerin için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz. Bize misafirimiz oldu.
Şimdi bu belgemizi imzalayarak Fatih'e vereceğiz. Artık Fatih de bizim Gezici Organik Tarım Okulumuzun ekolojik tarım ilkelerine, doğa dostu tarım ilkelerine uygun, sürdürülebilir tarım yapan, çünkü kendisinin hem fındığı var, hem
Hayvan.
hayvanları var, arısı var bir taraftan.
Evet.
Dolayısıyla tam bir mikro aile işletmesi. Kendisini buradan kutluyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık.
Allah razı olsun.
Söyleyeceğin şeyler var mı?
Bizi buraya kadar geldiniz. Yani çok memnun olduk. İnşallah bir dahaki çekimlerde buluşmak üzere.
İnşallah. Evet. Önümüzdeki dönem fındık hasat dönemi. Fatih'in fındık toplama makinesi var. Vakumlu fındık toplama makinesi ve hava üfleme yöntemiyle topluyor. Geçen sene bu şekilde, ondan önceki sene de bu şekilde topladı.
Evet. 3 senedir topluyorum.
3 senedir topluyor. Bu sene inşallah 20 Ağustos civarında, yani Ağustos'un son haftası civarında Fatih'le bir de fındık toplama videosu çekeceğiz. Herkese iyi günler.